Evet arkadaşlar, yola çıktık.
Böyle East West şeyler vardı. Kafeler tahtadan.
Evet arkadaşlar, şu an Beşikdüzü'nde moladayız. Evet. Denize karşı.
Yok kanka burası şey Samsun.
Bence Trabzon her yerden daha güzel. Sanırım otobüs bizi tek başına almaya gelmiş.
Ama ablanınki daha güzel.
Çok sıcak oğlum.
Otobüsü kiraladık arkadaşlar.
Tabii.
Şöyle çantaları.
Bari gel ters evi çekelim şuradan. Evet arkadaşlar.
2000 lira. Bilerek sokuyorlar.
Şimdi Ordu ters ev. Ne olarak? Tamam. Niye kısayım sesini ya?
Bak.
Evet arkadaşlar. Tamam, buradan itibaren başlıyorum o zaman.
Merhabalar. Bugün ordumuzu geziyoruz arkadaşlar. Birazdan teleferiğe ineceğiz.
Evet.
İşte senin üstünden gidiyorsun işte tamam.
Sus hele anne sus, karamsar olma daha az. Zaten sevmedim.
Belki birlikte mi binsek? Birlikte gidelim. Ben de tek gidemem. Nasıl üçümüz birlikte nasıl bineceğiz? Kanka üçlü yapsınlar Allah aşkına. Belki birlikte mi binsek?
Biriniz şu teyzeyle.
Gel gel gel. Sabah batmadım hiç.
Hemen anlat durumu.
Daha kızlar. Ben ablayla bineceğim. Bunlar ikisi binecek. Yine dışlandım, yine dışlandım, yine dışlandım.
Yalan. İlk defa yaptım. Gerek yok yani iki kişi. Gergin anlar.
Şimdi seni sürmeni acile kaldırmak zorunda kalmayalım. <laughs> Bıraktık. Bakın. İndik arkadaşlar. Nasıldı?
İlk 5 saniye ölüm gibiydi. Şakasız cidden.
Abartıyor bu arada.
O kadar sıkı tuttum ki o stop şeylerini.
Hayır, kişiden kişiye değişir. Sence nasıldı?
Bu arada çok eğlenceliydi gerçekten.
Bence de.
Ve hani bir daha olsa bir daha
Eğlenceliydi ama aklımdan hep ölüm geçti.
Ya abartma.
yaparım.
Şurayı da çek.
İlayda Hanım neler hissediyorsun?
Gerçekten Ordu Boztepe'deyiz ve çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Bizi buraya...
Cennetten bir parça.
Hayır bu arada bizi buraya çıkardılar Ordu manzarası ayağının altında diye. Ayağımızın altında sis var sadece şu an.
İşte kazıkladılar.
Ben sadece bir koca bir beyazlık görüyorum.
Kazıkladılar.
Ayrıca manzarada şey yani binalar. Trabzon daha güzel.
Ne gelmedi? Aynen hepimiz tek tek bindik. Kadın dedik tek tek binin. Bir öyle ikili binen.
Gel kanka.
Kanka yok mu?
Ya uçak geliyor.
Uçak geliyor.
Yemeğimizi yedik. Şimdi birazdan manzarayla fotoğraf çekimine gidiyoruz.
Evet. Hatice lavaboya gitti, onu bekliyoruz. Tamam gidiyoruz şimdi oraya, yürüyoruz. Burayı arkamıza alıp foto çekilelim, tamam mı?
Evet bu arada.
Bu arada burası tehlikeli ha.
Birine söyleyelim. Evet bu arada.
İyiyse mi sen bir şuradan insanlara gösterme amaçlı aşağı koşsan amaçlı.
Biraz yavaş çekseydin o kaldırımı.
<laughs> Aldım. Oha, dünya senin etrafında dönüyor gibi.
Dönüyor zaten.
Kadar yaş. Vallahi şuradan bir
Belediye mi?
Şuradan ver bir.
Ablam 1000 yaşına da gelse taş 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 taş. <laughs> Tamam geç.
Bunu ben ödüyorum ben sizin. Uykudan kaçmak.
Şu aradan görünüyor ama neyse çekmeyeyim. Gidince çekeceğim. <laughs>
Gerçekten harika ötesi.
Terlik var lan gölün içinde bak iki tane.
Şaka mı bu ya?
Bayağı doğa harikası. Burayı bile bulup hissetmişler.
Düş.
Ben kapatır mısın şimdi?
Çok soğuk. Hiç sıcak yok yani.
Oğlum çok soğuk. Sıcak mı?
Boyuna kadar bilmediğiniz için.
Bu şey.
Kendine çek, hayır.
Zevk.
Al.
Bu mal ellerimiz için ama yapacaksın. Evet. Ne sanıyorsun kendini? <laughs> Oha ne güzel şuralara bir foto çek. Çek bakayım oraya dön hatta şu an.
Yürü yürü ben daha tamam gel. Yürü aç yürü.
Ben karanlık olduğu için çok beğenemedim şu an.
Şaka diyorsun ya. Ne için diyorsun? Bu ne şimdi?